Bismillahirrahmanirrahim. Uluhiyet muktezai hikmet olarak tezahür istemesine mukabil, ey en azami bir derecede dinindeki azami ubudiyetle en parlak bir derecede gösteren Rabbul Alemin, meyve-i alem olan insana alemi içine alacak bir vüs'atı istidat verdiğinden ve bir ubudiyeti külliyeye müheyya ettiğinden ve hissiyatça kesrete dünyaya müptela olduğundan bir rehber vasıtasıyla yüzlerini kesretten vahdete, faniden bakiye çevirmek istemesine mukabil, ey en azam bir derecede, en ebla bir surette Kur'an vasıtasıyla en ahsen bir tarzda rehberlik eden ve risaletin vazifesini en ekmel bir tarzda ifa eden, ey miracı azam ile Kab-ı Kavseyn'e çıkan, saadet-i ebediye kapısını çalan, hazine-i rahmeti açan, imanın hakaiki gaybiyesini gören, ey masnuat içinde en cami olan ve letaifi sanatı birden kendinde gösteren, ey Cenab-ı Hakk'ı sevdiren ve başka masnuattaki güzellikleri maşallah deyip istihsan eden, ey o sanatperver ve sanatını çok seven sani'in nazarında en ziyade mahbub olan, ey masnuatı yaldızlayan mezaya ve mehasine ve mevcudatı ışıklandıran letaif ve kemalata karşı Subhanallah, maşallah, Allahu Ekber diyerek semavatı çınlattıran, ey Kur'an'ın nagamatıyla kainatı velveleye verdiren, istihsan ve takdir ile, tefekkür ve teşhir ile, zikir ve tevhid ile ber ve bahri cezbeye getiren, ey Miraç merdiveniyle cennete, Sidretil Münteha'ya, arşa, Kab-ı Kavseyn'e kadar giden, ey es-sebebü kelfail sırrınca bütün ümmetinin işlediği hasenatın bir misli kendi kefe-i mizanında bulunan, Ey umum ümmetinin salavatı kendi manevi kemalatına imdat veren, ey risaletinde gördüğü vezaifin netaicini ve manevi ücretleriyle beraber rahmet ve muhabbeti ilahiyenin nihayetsiz feyzine mazhar olan, ey düşmanları dahi kendisini tasdik eden, ey vahdaniyeti şehadeti umumi ve külli ve sarsılmaz ve bütün şeytanlar toplansa karşısına hiçbir cihetle çıkamaz bir şehadet olan, sana ağaçların yaprakları, denizlerin dalgaları, yağmurların katreleri, meyvelerin çekirdekleri ve nebatatın çiçekleri adedince salatü selam olsun. Ya Resulallah, her bir şey lisanı hal ile olduğu gibi lisanı kalide olsaydı, Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah diyecekleri kat'i olduğundan, biz de sizin şu mezkûr âli sıfatlarınızdan dolayı sana hadsiz salatlar ve selamlar olsun ya Resulallah demeye bir arzuyu içimizde coşar bulduk. İşte bu sebepten de bizler de nurlardan aldığımız bu dersimizi bütün mümin ve müminat hesabına bir şefaatçi gibi zikrederek sana salatu selamlar ile arzu takdim ediyoruz. Yani selamımızla sana tecdidi biat, memuriyetini kabul, getirdiğin kanunlarına itaat ve evamirine teslim, taarruzumuzdan selamet bulacağınızı ifade ediyor ve salatımızla da senin bize ettiğin iyiliğe karşı biz mukabele edemediğimizi, belki Halık'ımızın hazine-i rahmetinden hadsiz rahmetler sana gelmesini niyaz ile şükranımızı izhar ediyoruz. Ey şefkatli Resul ve ey refetli Nebi! Bu dersi arz etmekte kusur etmiş isek, kusurumuzun affı için yine o güzeller güzeli Evsaf-ı Muhammediye'yi aleyhissalatü vesselam şefaatçi ederek biz de sizin o azim ve pederane şefkatinizden Büyük re'fetinizden, âli himmetinizden ve kemali merhametinizden bizleri affetmenizi, kendinize ümmet olarak kabul etmenizi ve şefaat-ı uzmanızdan bizleri de hissedar etmenizi istirham ediyoruz. Elfü elfi salatin ve elfü elfi selamin aleyke ya Resulallah. Elfü elfi salatin ve elfü elfi selamin aleyke ya Habiballah. Elfü elfi salatin ve elfü elfi selamin aleyke ya emine vahyillah. Elfü elfi salatin ve elfü elfi selamin aleyke ya Nebiyallah. Elfü elfi salatin ve elfü elfi selamin aleyke ya hayra halqillah. Elfü elfi salatin ve elfü elfi selamin aleyke ya şefiallah. Ve ma medehtu Muhammedin bi makaleti velakin medehtu makaleti bi Muhammedin aleyhissalatu vesselam. Evet, şu salatu selamlar güzeldir. Fakat onu güzelleştiren, güzellerin güzeli olan Evsaf-ı Muhammediyedir. Aleyhissalatu vesselam. Velhamdülillahi Rabbil alemin.